Oyun sesini kıs.
Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber Age of Empires diye bir oyundayız. Age of Empires ne diye sorarsanız bir tane bir köy oyunu, köy savaşı oyunu gibi bir şey. Yani böyle köy savaşı oyunu ne diye sorarsanız böyle köyler var böyle. Kendi köyünüzü kuruyorsunuz, başkalarıyla savaşıyorsunuz. Tabi küçüklere beslenirse falan öyle pek öyle bir oyun değil. Hem İngilizcem çok gerektiriyor. Zaten benle babamla oynuyorum. Şimdi
Evet, binaları. Kasaba merkezini göster. Madenciliği göster.
neden?
Kasaba merkezini göster. Nerede köylü yapılıyor onu göster.
Ha tamam. Bakın şimdi. Şöyle bir size gösterelim. Bakın şurası gördüğünüz gibi kasaba merkezimiz. Bakın burada şu kasaba merkezinden şuradan köylü yapılıyor. Buradan yeni çağ atlanıyor. Buradan ne yapılıyor bilmiyorum. Şuradan şeyler kötü adamlar gelince şöyle bir şey, ben ne? Hakikaten bir çeşit bunlarda. Şimdi nerede kalmıştık? Kötüler gelince buradan köylüleri koruma yerlerine merkezine falan sokuyorsunuz. Öylece köylüler ok atıyor, savaşıyorlar. Bakayım bitirmişler mi? Şimdi şuradaki köylüler, ha yok bitirmemişler o altını. Yeni çağ atlayalım mı baba?
Atlayabiliyorsan atla, malzemen varsa yeteri kadar.
Not.
Enough gold. Yok, full diyor. Yeteri kadar yiyeceğin yokmuş.
Yeter kadar yiyeceğimiz yokmuş.
Bak burada köylün boş duruyor, onu çalıştır.
Ne?
Köylün boş duruyor çiftçi.
Aa hakikaten. Ulan yap şurayı. Siz daha hızlı çalışamaz mısınız?
Bunlar yazık ya, köylüler ne yapsınlar dostum.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi harita kapalı. Ben bu oyunu bayağı bir oynamıştım. Daha önce babamla birlikte. Çok güzel bir oyun. Eminim siz de seveceksiniz. Oyunumuzun adı Age of Empires. Yani eski çağ krallıkları ne bilmiyorum.
İmparatorluklar çağı.
Ha, İmparatorluklar çağı. Şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Canım sıkıldı benim.
Şunu.
Şuradaki şeylerden bahsediyorum. Şu baştaki odun, bu yiyecek, bu altın, bu taş.
Şu, arkadaşlar şuna basarsanız öldürüyor.
Hayır.
Bir tanesini öldürüyor, size göstereyim şöyle.
Ya yazık ama.
Tamam, öldürmem. Gördüğünüz gibi burada balık avlayanlarımız
Bence bir tane atlını al. Şöyle bir dolaştır, haritayı aç.
var.
Ver bak sana şuradan bir tane şey vereyim. Ver bana. O değil, daha hızlı bir at vereyim sana.
Daha hızlı biraz.
Şu bak. Görüyor musun?
Bu mu?
Yani onun yanında. Onun yanında. Bunlar knight. Bunlar da zırhlı şövalye. Onun önünde bak şurada zırhsız var bir tane.
Bu mu?
Aha.
Bu daha hızlı.
Evet, bu hafif süvari. Bu daha hızlı ondan. Haritayı açmak için birebir. Bununla gez bakalım nerede kim varmış. Şuraları yok edeceksin ya haritada.
Nereye gidiyorsun?
Kapıdan oradan geçemezsin. Haritayı bir aç bakalım.
Görmüyorsun, biz gittikçe açılıyor. Şuradan gidelim biz en iyisi. Şuraya gidelim biz. Neredeyiz lan? Bizimkisi çıldırmış.
Hayır, ölür orada o. Onu sandım. Kuleleri var, seni yok ederler. Aa, o neymiş? Ha, oraya Sid'i getir Deniz.
Neden?
Öyle diyor. Sid'i getir diyor. Onunla konuşacağız diyor. Cami gibi yer var ya büyük aşağıda.
Sid nerede baba Sid?
Kalenin orada. Kalenin oraya git. Şu Sid bak.
Hani?
Şu elinde büyük şey var ya. Hayır, onu seçmedim. Seç onu. Hah, götür onu oraya. Aşağı git o caminin yanına.
Sid'e bakalım şimdi güvenli gidiyorum. Arkadaşlar bakın bizim ana askerimiz bu öldürse direkt oyunu kaybederiz. O yüzden bunu güvenli bir yerlere götürüyoruz.
Neredesin? Aa, bunu sal.
You are most my Sid. Take the mosque under your protection by sending a holy man to convert it. And though I should not, I will help you to defeat Yusuf and his Black Guard.
Ne oldu? Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor bu? Kulaklığı senin de tak. Ne diyor? Neyi dönüştüreyim?
Şeyle böyle şey yapacağız. Kilise gibi bir yer yapacağız.
Neyi dönüştüreyim?
Bunu işte ele geçireceğiz. Ele geçirmemiz için şey lazım. Şuraya bir tane kilise gibi yerlerden yapacağız.
مستعدة.
Yani LCD dur olur.
بناءة.
LCD eşeğe dönüştüreceğiz falan sandım.
نعم.
İbadethane ne? Ha, cami. Arkadaşlar ben oynamayı unutmuşum valla. Arkadaşlar şimdi ben bugün size böyle lan oğlum 5 saniye sakin dursunuz oldu. Ne dedi? Varing you are Yusuf kimdi lan? Yusuf kim? Yusuf kim? Yusuf. Yusuf oynatıyor mu? Ha. Gerçek oyuncularla mı oynuyoruz biz şu anda yani? O zaman neden Yusuf adamın adı?
بناءة.
Tamam. Hiçbir şey anlamadım. Hala anlamadım. Hala anlamadım. Ha? Ha, imparatorun adı Yusuf.
أهلا. سأفعل.
O binayı ele geçirince ne yapacağız? Ha, Valla ben de o binayı ele geçince takla falan atacağız sandım. Şuradaki neydi? Kağıt uçak mıydı? Oo! Arkadaşlar çağa geçtik. Çağ atladık. Televizyonu buldum. TV yazıyordu orada değil mi baba? Varmış varmış. Ha. Yoksa kalmayacağım.
Binaları sarı var, beyaz ve sarı var, beyaz sarı.
Sarı renkler bizim olacak yani.
Aha.
Şurası bizim olacak oğlum.
Evet.
Ne yapıyoruz?
Our thanks, my Cid. I feel free to help you because I have foreseen your victory.
Ne oldu? Bizim bu orası.
I seek only to bring the bloodshed to a swift close. The transports are the key. Destroy the Black Guard Navy's transports, and you will effectively cripple the arrival of reinforcements.
Sarıları ne? Bunlar çok basit. Geçir.
Also, El Cid, if you should wish to leave a holy man here at the mosque, we will teach him all that we know.
Haktan ne derinden çiftlik. Ben ne diyor? Versin ben binada.
I have learned of sanctity. Now I shall learn of fervor.
Bir şeyler çalışıyor. Ne yapacağız? İnşaat.
Ne yapacağız inşaatımızı? Ver bakayım.
Bunlar da Bu altına ihtiyacımız var. Bunlar mesela bir ver bana. Şöyle yapalım. Bunlar bitiyor ya. Şunları şurada al.
عامل منجم.
Tamam.
أمر.
Emrin.
عامل منجم.
Emir. Ne? Hakikaten uykum geldi. Tamam. Baba. Sevdiğim çıkacağım.
Niye?
Haritaya geçeceğim.
Hangi harita?
Harita olmaz. Kendi haritamızı yaratıyor.
Save de.
Zaten.
Oraya bir isim de yaz.
Abidik gubidik.
Yapacağımız bir şey yaz bakalım.
Tamam. C8 yazıyorum.
Tamam.
Ay C1.
Okey de.
Ne? Arkadaşlar beğendiyseniz yorumlara yazın. Ne?
Bir şey anlatmadın ki arkadaşlara. <laughs>
Arkadaşlar bakın şimdi bir mod daha var. Modun adı kendi haritam gibi bir şey, ben aldım. Learn to play ne baba? Ha, biliyoruz.
Güzel değil. Mesela
Evet. Başlıyoruz arkadaşlar. <coughs> Özür dilerim. Arkadaşlar şimdi bu kendi haritamız, şöyle yapacağız. Şimdi buraya bir şeyler falan yapacağız. Tamam şimdi. Hadi bakalım. Öncelikle şu haritayı karlı bir harita yap.
şuradan değiştiriyorsun.
Ha. Tamam. Baba karlı harita yap.
Dur bir dakika ya. Böyle altın olur mu? Altın bir harita.
Hayır.
Tamam.
Çok parlıyor.
Hill Forest, Tepe. Şu nasıl?
Bir saat bekliyor.
Böyle yavaş. Şu parlar var. Bu nasıl?
Hayır. 2 saat sonra. Baba hala seçemedim mi?
Arıyorum ya.
Black Forest, Fortress Island, Mediterranean, Rivers, Team Islands, Archipelago. Bu muydu, hangisi? Yok, hiç değil.
5 saat sonra.
Castle Lake, Nomad. Bu olabilir.
7 saat sonra.
Hiç değil.
Ha sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Bulmaya çalışıyorum ya. Bilmiyorum ki hangisi. Hamburger varmış Deniz.
Hamburger.
Hamburger böyleymiş bak.
Hamburger.
Evet. Şurada bir inekler var.
Möm dedi o. Ulan sen bana nasıl mı ölersin?
İster misin hamburger?
Hayır.
Bu ne? Spiral.
Bu ne baba?
Böyle bir harita işte.
Bana çok saçma geldi.
Yok Denizciğim, öyle karlı bir şey değil.
O zaman bu dursun.
Sherwood. Al. Böyle ormanlı bir harita. Bol ormanlı. İster misin?
Baba sen normal bir harita aç bana.
İşte bu var.
Ver bakayım ben kafam.
Oradan bir seç eşyanı.
Öf.
Adam tek seferinde buldu ya karlı yeri.
Baba ne demiştin? <laughs> Gördün.
Ne bileyim, ben seni kadar bilmiyorum bu oyunu.
Şimdi bu soruları bul. Benim soruya ihtiyacım var.
Soru nereden ihtiyacım var? Buradan Units değil.
<laughs> Arkadaşlar
Units, Buildings.
babam bulmak için 1 saat uğraştı ama <laughs> ben 5 dakikada buldum.
Değil.
<laughs>
Fortified Wall. Ha.
Heh, ver bakayım.
Mavileri mi yapacaksın? Ha? Mavileri yapacaksan ona göre seçeyim rengini.
Maviler. Ben.
Bunları da şunların için alsaydın.
Hani? Aa, doğru. Ulan her sil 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 sil.
Şurada delete var bak, ona tıkla. Place'in yanında. Şurada. Şurada. Atlıyla silme, dikkat et.
Silir. Atlıyı silirsem.
Silersen koyarız yeniden ya.
Yok, borcunu sen ödersin. Ben öyle diyecektim ama.
Altınlar. 75 tane altın. Kırmızılar altına çiş yaparak kaçacak. Hayır ya. Delete, delete. Şunu. Yavaş yavaş biz de öğreniyoruz oyunu. Haha. Neden buraya geçemiyorum baba?
Bilmem. Orası şey ya. Buz ya. Kırılır diye üstüne sur yapılır mı buzun?
Yapılır.
Yapılır mı ya?
Yapılır. Aa, yeri silemiyoruz. Silebiliyor muyuz diye baktım da. Baba ağaçları sildim.
Silebilirsin.
Kuzuları da sileyim. Kuzuların işi ne var yani savaşın ortasında? Arkadaşlar yorumları yazın. Kuzular savaşın ortasında sizce meyleyerek yardım edebilir mi askerlere? Benim bunun hakkında bir fikrim var. Yardım edebilir. Gördüğünüz gibi kalemiz. Arkadaşlar delete'e tıkladım. Deli gibi tıklıyorum şu ağaçlara. Büyüteceğim kalem çok küçük oldu. Sil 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 sil. Kırmızılar yandı. Baba ben mavi miyim kırmızı mıyım?
Mavi olursun muhtemelen.
Neden?
Kırmızı oluyorsun genelde oynarken çünkü.
Mavi player 1 mi? Zaten player 1 olmasaydık şaşardım.
Ha. Ne güzel oldu. Keçiler de tam ot yerken kalmış burada. Bence gayet büyük oldu. Baba şimdi kuleye ihtiyacım var. Castle, castle. Git.
Tower mı?
Tower.
F'ye git, Fortified Tower var. Var mı orada?
Ha ne?
Kulübe demek. Değişik değişik kulübeler.
Ses duyuyor musunuz? Dın dın dın. Dın dın dın. Dın dın dın. Ya baba.
Pardon.
Tower yap bakayım bana.
Ver. Tower, tower.
Tower, tower, tower.
Tower mıydı bunların adı?
Tent o baba. Tent ne?
Tower bu değil.
Evet, watch tower olur.
Bir daha güzelini vereceğim sana. Yurt var bak şurada görmüş. Tent çadır demek. Stone wall.
Tent istiyorum ben.
Stable bu değil.
Baba tent.
Tent mi istiyor?
Ha?
Tower bulmayın mı?
Birazdan tower bulursun. Tent, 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 tent.
Archer Range. Vallahi bulamadım ya.
Tent istiyorum.
Hah.
Düzgün bir çadırı olan yok mu? Bu hiç güzel değilmiş. Oha! Görüyorsunuz mu koca şeyi? Bu ne baba?
Oha.
Bu ne?
Cennet tapınağıymış dostum.
Cennet tapınağı. Bizim bir tane tapınağımız olsun, şöyle uzağa koyalım.
Hakikaten güzel bence. Yok artık. Bu ne ya? Bana bir tane şey lazım.
Ne?
Okçu kulesi.
Şu olabilir.
No tabii ver ver.
Başka bir şey daha var. Bomber Tower diye bir şey görüyor musun?
Bomber Tower.
Bu da bombardıman kulesi.
Ver bakayım. Bombardıman. Bizim.
Derse başlayacağız birazdan. Şu anda videoda Deniz.
Arkadaşlar özür dilerim. Babaannem geldi. Arkadaşlar özür dilerim. Babaannem sinir ediyor. 5 dakika gitmedi. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter mi desem? Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Başka videoda görüşürüz. Bay bay.